Arkadaşlar bugün ee, tekerlek çizme oynuyoruz. Ama bir dakika, bu tekerlek niye geldi? Oğlum draw. Sil şunu. Ee, burada dümdüz bir tane yuvarlak teker iyi gider. Tamam şöyle. Zaten yuvarlakmış. Neyse yürü. Ee, geçelim buraya. Buradan yine geçer bu. Evet. Şurada turun... Ne turuncusu oğlum? Üçgen geçer buraya daha rahat ama olsun, geçtim. Kral ben burada düşecek gibi hissediyorum. Ama düşmedim. Yay. Geçelim. Dayı. Buradan nasıl geçilecek lan? Üçgen iyi gider bak. Üçgen bu. Üçgen. Hop. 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 Done. Hop. Oğlum. Aa, yürü. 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 Hadi arka tekerde. Arka teker. Arka teker. Aa. Geç. Geç lan. Geç. Oğlum. Kaldım burada. Geç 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 geç. Bir dakika ben spins alayım bir. Uy. Banan. Aha. Kral zıplayamıyor mu? Respawn'dı. Gideyim. Dümdüz gideceğiz. Gidebilirsek eğer. Kral gidilmiyor ya. E oğlum burası daha da kötü. Burada kesinlikle şöyle şöyle olsa. Biraz büyük yaptım bilerek. Tamam. Oh. Oo. Geç lan. Lan geç. Lan geç. Heh, tamam. Hadi lan buraya da geçer. Geç, geç, geç. Geç. Lan geç. Heh, tamam. Burada tüm tekerler olur. Ama şu aralardan düşmemem lazım. Hop. Tamam, burada da tüm tekerler olur. Koş. Koşmak ne alaka bilmiyorum. Hızlı sür, gazla hadi. Tamam. Üçgen tekerlekle gidiyoruz. Oha. Lan. Ih, düşüyordum. Lan nereye gidiyorsun, oraya gitme.
Kral. Şöyle. Kral düşerim ben buradan düşerim. Hiçbir şey olmadı ki. Deminki Yusuf'tu. Şu anda ben geldim geri. Deli herif ne yapıyorsun ya? Oha dur, dur lan. Düşerim ben. Gidelim. Tamam. Düz yol, düz yol. Oğlum dümdüz hiç yol yok mu ya? Hadi. Hocam. Hadi. <laughs> Lan tekeri kaldır. Şey teker kalktı. Şöyle gideyim. Reis. Buradan geçeriz. Lan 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 lan. Heh, tamam. Dümdüz. Boost. Lan lan. Boost yüzünden geberdim ya. Hadi. Kral şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Tamam done. Hadi. Lan sınırsız şey ne alaka? Bas işte lan. Lan nereye gidiyorsun? Yürü. Yürü hadi. Arka tekerler her şeyi bozuyorsunuz. Arka tekerler her şeyi bozuyor ya. Tamam done. Güçlü tekerlek ne alaka ya? Geç işte ha. Şuradan ıh, buraya doğru denge denge. Ih, hop. Lan lan. Bura nere oğlum? Burada dümdüz teker olsun şöyle. Döne. Şuraya dön. Böyle şöyle. Böyle tam dümdüz. Lan lan. Böyle dümdüz git yine. Hayır. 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 Respawn. Ya. Heh. Ya. Respawn. Dümdüz. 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 Lan.
Dümdüz. Hadi hocam. Hadi yapabiliriz. Lan ya sonunda mı? Ya genç tekerleğe falan basmıyorum ben ya. Dümdüz git. Hayır, hayır, hayır. Dümdüz gidersem hiçbir şey olmaz. Tamam, kolay. G G. Bu ne oğlum? Normal düz yol lan bu. Bunda bir şey yok, zor değil bu. Evet, demiştim. Normal tekerlekle de gidiyoruz. Bakalım, burası zaten çerez. Bu arada hepsini bitirebileceğiz gibi he. Daha yedi dakika oldu. yüzde kırk sekizine gelmişiz. yüzde elli daha doğrusu. Buradan nasıl geçilecek? Ama ben buraya armut gibi böyle dalarsam geçemem. Heh, işte şöyle. İşte böyle. Bu ne lan? Ben buradan geçerim. <laughs> Nasıl geçtim lan ben oradan? Dayı burası çok sinir bozucudur. Bayağı sinir bozucu. Çok zorlandım. Geçelim. Evet oğlum, burası niye bu kadar kolay lan? Bisiklet parkurundan daha kolay bu. Bir tane tekerlekle gidiyorum. Bisiklet parkuru cidden çok zordu. Karakter varmış bende. Bakalım. Claim. Equip. Tamam. Artık ben bir polis arabasıyım. Hmm, yani çok kötü oldu lan. Tekerlekler takılı değil. Silgi. Hop hop hop. Tamam, döne. Oha. Teker çok iyi yalnız. Teker yakıyor. Araba sallanıyor. Lan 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 lan. Ha. Koş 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 koş. Arkadaşlar bir dakika, bir şey diyeceğim. Böyle olursa ne olur? Araba gitmez. Evet. Hiç güzel değilmiş. Peki şöyle ve şöyle ve şöyle olursa ne olur? Aa! Evet.
Kral bura nereye ya? yirmi. Lan. Şöyle olsun, şöyle olsun, şöyle olsun. Şöyle olsun ve şöyle, şöyle. Tamam iyi. otuz üç oğlum hadi. Lan ben burada mıydım? Ben burada mı kalmıştım? Ben pek buradaymış gibi hissetmiyorum. Kral dümdüz dümdüz dümdüz. Dümdüz dümdüz dümdüz. Şöyle tamam. Dayı geçelim şuradan. Geç tamam. Buradan zaten rahat geçilir. Ben demin buradaydım ya. Geriye mi gittim ben, ne oldu? Neyse. Aa, finish. Marka değil. Finish yazıyor önde. Geçelim. Ben bu tekerlekle bitiririm he oyunu. Lan lan lan. Lan. Heh, düşüyordum. Benim bu arada kafam niye arabadan çıkmış? Neyse. Gidelim şuraya dön. Şöyle. Tamam burası çerez. Normal düz yol gibi geçtim. Tamam reis. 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 Polis reis. Polis. Lan araba reis. Polis arabası reis. Hayır. Aa. Respawn. Ben buradan bu tekerlekle geçerim. Hayır. Hop. Respawn. Hop. Koş. Lan. Draw. Ee, üçgen. Evet. Çok normal bir üçgen. Ya. Lan geniş tekerlek ne alaka? Yürü git. Lan. Geniş tekerlek devasa tekerlek oldu ya. Şöyle bir şey olsun. Lan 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 çok hızlı ya. Hayır hayır tamam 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 kolay, G G win. Kolaydı. Oğlum burada ee, Ufuk geldi.
Geç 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 geç. Çok küçük, hop hop hop. Tamam. He tamam. Geç şöyle. Geç kral. G G. Şuradan geç şimdi. Tamam, burada kolay. Aa bakalım. Ey reis. Bu ne lan? Bu ne oğlum? <laughs> Tipe bak oğlum. Kuş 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 kuş. Lan orası değil. İyi sen. Tamam. Dur tamam. doksan iki. Tamam iyi. Güzel güzel, az kaldı. Güzel güzel, çok iyi çok iyi çok iyi. Hayır. Hiç iyi değil, hiç iyi değil, hiç iyi değil. Sıkıştım. Aa, respawn. Dümdüz. Ee, yürü lan. Geç geç geç. Tamam. Hayır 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 hayır. Tamam. İyi hocam. Hayır hayır. Dur dur dur. Geç şöyle. Arabadan göremiyorum oğlum. Araba çok büyük. Arabayı değiştireceğim. Polis arabasını sevdim ben. Polis arabası yaptım geri. Sandık. Ben buradan geçemiyorum. Hop. Sakın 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 sakın. Reis ya. Geçiyordum az kalsın ya. Tamam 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 geçtim. Kazandım. Ye e ne kazandım? Cool dedim. Done reis. Hop. Done. Bu nasıl tekerlek lan? Tekerlek iyiymiş ha. Arkadaşlar bu arada bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın ve bay bay.